Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan bugün <laughs> bir dakika, bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan bugün Left 4 Dead 2 Versus'un yeni bölümüyle karşınızdayız ekiple beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet.
Lan kıza. <chuckles>
<laughs> Şimdi şurada bak ha. Bak şurada bak.
Burada.
Bak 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 bak, bak ne yapıyor orada? Bak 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 kusacak bak.
Aynen aynen.
Gelin abi. Bak bak.
Arka arkaya.
Beni çekiyor. Tutun onu. Tamam abi yürü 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 yürü.
Çaktır.
Devam abi devam. Oğlum bana niye hedef alıyorsunuz hepiniz?
Beni çekiyor. Biri beni çekiyor.
Gel. Abi dur geliyor. Öldürdüm abi.
Yanlış karakteri ben seçmemişim diyorum, neden olmuyor ya.
Koş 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 koş.
Bu arada Smoker'ı da vurdum, bir attım yani.
<chuckles>
Lan. Devam devam. Kusmaya girme.
Can basıyorum.
Can nasıl? Aha.
Birini atladım ama.
Devam abi devam.
Go go.
Abi Allahu Ekber biri geldi. Devam abi.
Ağzını ağzını.
Aha biri daha geldi. Abi niye bana geliyorsun sürekli?
<chuckles>
Yürü yürü yürü.
İşte adama taktik yapıyorlar ha.
Beni de arkandayım. Kardeşim.
Gelin abi gelin.
Koş.
Abi bana <laughs> çalışıyorlar.
Hadi hadi doğma yeri. Onlar iyi iş yaptı.
Koş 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 abi koş. Koşun abi koşun.
Şimdiden devam.
Buradan mı devam edelim?
Çatıya çıkacağız ama nereden?
Abi beni alın da bu böyle olmuyor.
Tırını basacağız galiba ya.
Yanlış karakter seçtiğim için kendimi öldürdüm.
Allah!
Çok güzel karakter seçebilirdim ya.
Kim nasıl kullanılıyor ya? Bu büyük var ya hani.
Abi şuradan çıkacağız değil mi onu? Dur.
Batu
Hangisi kanka?
Muhtemelen de çözemedim.
şey var ya, taş falan atıyor ya ortalıklara ya.
Gel gel abi gel.
Hadi çık oradan.
Buradan sonra. Ben şuraya gideceğiz.
Valla
Gel gel işaretledi gel.
Takır var ya, bu nasıl kullanılıyor?
Gel abi beni takip edin.
Ya.
Şarjı mı?
Yok yok şey var ya lan büyük.
Çıkamadım.
Gelin abi.
Tamam.
Nasıl sıkarıyorum lan?
Aa, üstüne basacaktık.
Ana üstüne çıkacak. Tamam. Emre abi çıktı.
İnmesini bekleyeceğiz şimdi. Arkanda çok var.
Abi beni tuttu. Beni de tuttular. Eyvallah.
Çıkmaya çalış. Yukarı yukarı çıkmaya çalış.
Allah! Bayağı vurdum ama. Hadi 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 hadi.
Tövbe estağfurullah. Allah Allah.
Bak çıkartmayın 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 bunları.
Yarım saat çekemedim zaten.
Abi bizi yatırdılar.
Nasıl ya?
Al.
Tamam ikisi yattı, ikisi yattı, kaldırtmayın, ikisi yattı lan.
Hadi adamı kaldırıyor lan, biri durdursun onları.
Emre abi de yatacak. Emre abi de yatıyor.
Hemen müdahale. Hemen müdahale. Hemen saniye kaldı.
Yatırtın.
Ah, saniye kaldı.
Aha vallahi çektim, süper.
Batu alın onu.
Bot kaldırıyor. Bot. Botu da yatırdılar.
Ay.
Haydi.
Tamam. Güzel.
Ben kustum ya üstlerine.
Abi şeye doğru.
Çıkabilseydin tamam. Üste çıkabilseydin tamam.
Çıkamadık abi.
<laughs> Abi
İyi, çok ilerledik ya.
İyi ilerlediler ya. 139 çok iyi bence.
Abi gelin şurada bekleyelim bakın.
Ya geniş. Onlar bu haritayı daha iyi kullanırsa gene önde olacaklar.
Bence kullanamayacağız. Mehmet izin vermiyor. <laughs> Mehmet iyi, iyi iş.
Bayağı ilerledik ya.
Ben nerede şey yapabilirim bunlara?
Bak Mehmet'in hain planları.
Aha. <laughs> Yes, come on.
Kanka topluca iyi gitmemiz lazım.
Batu, Batu bak bak bana bak Batu.
Bir de şu... Heh.
Batu. Orada orada.
Aa o güzel.
Orada orada.
Açın kapıyı.
Kapı kırıldı lan.
Batu yok. Direkt Davi Batu yok. Şş, bak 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 bak. Dediğim yere bak, dediğim yere bak.
Hadi gidiyoruz.
Gelin.
Doğru gitmemiz lazım.
Ne oluyor lan?
Aha bak.
Bir dakika bir gol bir.
Götürmeyeceğim. Götürmeyeceğim. Vursanıza şuna. <laughs> Lan bu ne? Ah teşekkürler.
Ha? Çektiler çektiler.
Bir gol bir. <chuckles>
Tamam gelin gidelim. Sen de
Oha, uçarım çıktı. <chuckles>
Ah! Yakaladım.
nereden gidiyoruz lan?
Vurun abi vurun, girişte patlatın kafalara kafalara.
Çok karıştı dur, çok karıştı. Vallahi çok.
Karıştırdılar abi, girin abi dalın.
Gelin gelin. Vurdurmuyorum.
Neredesiniz oğlum?
Çok yanlış yerdesiniz. Alayım mı sizi illa? Gelin. Gelin gelin gelin. Gel. Gel. Hadi. Dur lan burada değil.
Nasıl durumlar?
Ulan.
Bak hadi abi.
Ah be. Bak yakalıyordum be Halil'i.
Kullanamıyor ki.
Abi tutun orada, tutun. Tutun abi, indirin tek tek. Biri dışarıda tek dolaşıyor bak.
Daha o benzinliği niye patlattınız ya? Abi çalıştıracağım asansörü bilseniz.
Aa biri tuttu lan beni.
Süper yakaladın ya.
Yardım yardım yardım.
<laughs>
Harika yakaladın.
Oğlum yardım edin.
Ay.
Lan.
Allah Allah.
Yakala yakala.
Bu çok güzeldi bak.
Lan yardım.
<laughs>
<laughs> Lan ne yavşaksınız
Batu şey açma.
Alın alın alın
İyi yakaladım.
siz ya.
şey.
O nasıl?
Hadi gelmeye çalış.
Nasıl yakaladım ama?
Adam sinsice köşede pusmuş. Normalde tepeden alıyorlar.
Abi canımı nasıl yeniliyorum? Heh.
Sağlık var.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi bekliyorsun. Bizden sonra gel hadi.
Barış çıkar.
Abi tutun tutun orada.
Ne kadar ilerlersek o kadar iyi. Şu an 138 olduk lan. Tamam şu an geçtik. Şu an her türlü geçtik. Skora baktım.
Abi yine biri beni yakaladı yakaladı, vur vur vur.
Abi Batu.
Abi şuna vurun.
Vuracağım bir dakika.
Allah yakaladı beni, burada yakaladı. Kaç. Oraya.
Yam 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 tadı çok güzelmiş Faruk.
İyi yakaladım Halil ha. Gene Halil'e yap.
Ulan ne istiyorsunuz benden ya?
Oh, Faruk çok güzel. Oh.
Halil'e yapmıştım ama.
Ben de ne istiyorsun tadından ya?
Nüm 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 nüm. Oh.
Abi tutun.
Alıyor ya.
Ulan peşimde zombiler olduğu için yardım edemiyorum.
Faruk tatlısı. Oh. Nüm nüm nüm.
İyi iyi Faruk iyi.
Abi bu mu ne ya?
Yakala. Helal be.
Biliyor ben.
Helal be.
Oh. Faruk devre dışı tamam.
Ya. Zombiler bana daldığı için Yener abiyi öldüremedim ya.
Bolu Faruk tatlısı.
Ulan çıldırıyorum.
Bak kaldıramıyor mu Batu beni?
Kanka ölünce özelce... O kimdi lan aşağı gitti beni öldüreceğim diye? Bir de aşağı gitti beni öldüreceğim diye.
Beni kaldır. Beni kaldır. Allah belanı vermesin.
Vallahi kanka bota geçsene. Bire basın. Hah.
Çok güzel ya.
Allah! Allah kafama bir atladı götürüyor beni.
Götür abi götür.
Hallettim kanka, hallettim.
Faruk'a çalışıyorum Fata.
Tutun onu tutun. Halil nerede? Ben Halil'i bulayım. Dur Halil.
Bir yardım edin, bir yardım edin. La bir yardım edin abi, bırakıp gitmeyin ya.
Abi tut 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 tut.
Abi.
Kör oldum, bir dakika bir aç.
Zıpla zıpla abi kafaya kalk. Oh yattı. Halil yattı.
Maşallah.
Vallahi yattım ya.
Güzel güzel. İş güzel.
Ne oldu lan?
Allah! Kendimi yaktım bir an.
Abi niye beni yakıyorsunuz ya?
Oo, şöyle yere yere çarpayım.
Vallahi ama 219 puanla
Bakalım 402. 402.
genelde de öne geçtik bu arada senaryo toplamında.
Aa, yandık, yendik, yendik. Aa, aa.
O zaman bu bölümde galibi biziz arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çarpılmaz.